Merhaba, ben Helin Göksu. Klinik psikoloğum. İstanbul-Kadıköy Göztepe'de çalışıyorum. Yüz yüze seanslarımı yapıyorum danışanlarımla. Yetişkin bireylerle çalışıyorum. Genellikle anksiyete grubuyla, yaygın anksiyete, obsesif kompulsif bozukluk, panik bozukluk gibi rahatsızlıklarla çalışıyorum. Ekolüm kabul ve kararlılık terapisi. Eğitimimi Stephen Hayes'den aldım. Kabul ve kararlılık terapisinin kurucusundan. Londra'da yüksek lisansımı tamamladım. Lisans sürecimi de İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde tamamlamıştım. Davranışçı bir terapistim. Genel olarak maruz bırakma, tepki önleme teknikleri kullanıyorum seanslarda. Belirsizlik kesin, acı kaçınılmazdır. Bundan dolayı seanslarımızda belirsizliğe nasıl daha açık olabiliriz? Acıdan kaçmadan acıya nasıl daha açık olabiliriz? Bunlara odaklanıyoruz. Teşekkür ederim.